Arkadaşlar selamlar, ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle 3D yazıcı kısmıyla alakalı birkaç şey göstermek istedim. YouTube kanalımda da 3D yazıcı ile alakalı proje videosu olmadığını fark ettim aslında. Burada yazıcılar var. Burada birden fazla renkle basabileceğimiz bir yazıcı var. Bambu Lab PS1 modeli. Burada Creality'nin bir yazıcısı var. Tabii ki de filament kısmı arka tarafta. Şunun da arka tarafta atıklarını gözlemleyebiliyorsunuz. Burada farklı farklı renkler takabiliyoruz PLA'lardan. Ekstra şurada bir saç spreyimiz var. Az önce vardı, şu basıldı da göstermek istemiştim ama geçti. Son olarak da şunu da göstermek istiyorum. Pino'nun son versiyonu Pino 1.2. Bu Lego'ya entegre bir şekilde çalışıyor. Ekstradan şurada bir boşluk olduğunu görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. O da şöyle Bluetooth için ayrılmış bir kısım diyebilirim sizlere. Şöyle havada kalıyor aslında birazcık da takamadım da. Şöyle havada kalıyor bu parçamız. Bluetooth tabi içine girdiğinde şu şekilde oluyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Burada da zaten mevcut motor pinleri boşta. Burada işte barrel ya da işte 9 volt bağladığımız yer. Burada hatta Bluetooth logosu gösterilmiş. Şurada zaten güç bağlantımızı yapıyoruz. Açma kapama switch'imiz de burada. Burada zaten Pino bu ne? Pino Shield'ımız var. Normalde şu ilk versiyonda şöyle üst tarafı vardı. Şu pinleri kesildi daha önceden bu versiyon gelişirken. Burayı düz yapabilmek için aslında, daha doğrusu şurada şurayı bir yerde tahminimce şöyle bir nano var içinde. O nano düz olsun diye şu bacakları kestik. Şu üst taraftaki şunları. Olay örgümüz de böyleydi. Aslında şunu şöyle koysam kamerayı nereye çekiyor? Umarım beni de çeker. Şunu kaldıralım. Tamam. Ben de şuradan çıkmak istiyorum son bir kez. Olayım da böyleydi aslında. Baya güzel bence. Bu Pino'nun son inovasyonu şöyle. Düşünsene Lego'm var. Ekstradan Lego ile entegre bir şekilde hani tak çıkar yapabiliyorsun. Şurada bir Lego parçası var ama altı yok. Şunların altı boş, takabilirim. Şöyle bir projemde kullanabiliyorsun. Bu farklı Lego olsa şu anda orada takabilirdim ama Lego <laughs> yok şu anda bu kapta. Böyle böyle hani bir süreç geliştirebiliyoruz aslında. Temel olarak işte 3D yazıcılarda farklı şeyler basabiliyoruz. Videoda da hani göstereyim şöyle. Böyle bir vazo ya da şöyle farklı tasarımlar basabiliyoruz. Hop. Düşmeseydi iyiydi. Hop, şurada da bir minik bir kola şişesi basılmış.
Şöyle göstermek gerekirse bunu da yerine koyalım. Şurada Atatürk figürlerimiz var. Şurada önce nozulunu temizledi ve işte hizalamasını yapacak. 1 saat 55 dakika sürecekmiş. Şimdi tarıyor alanı, hizalıyor, kalibrasyonunu yapıyor. Şöyle de farklı renklerde Atatürk heykelleri görebiliyoruz aslında. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Sağlıcakla kalın.